Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Lenovo Legion Pro dört K oyuncu monitörünü inceleyeceğiz. Legion Pro yirmi yedi U D on dört K çözünürlük, yüz kırk hertz, Quantum Dot O L E D panel ve sıfır nokta sıfır üç milisaniyelik tepki süresiyle hem rekabetçi oyunculara hem de görüntü kalitesi takıntısı olanlara hitap ediyor. Peki gerçekten parasını hak ediyor mu? Gelin detaylara birlikte bakalım. Tasarım ve kurulumdan başlayacak olursak üç kenar ince çerçeveli tasarım, mat siyah premium Legion çizgisi, yükseklik, sağ sol ve pivot ayarı mevcut. Masa üzerinde ne çok agresif ne de sade. Tam premium oyuncu havası. Monitörümüzün paneli Quantum Dot O L E D teknolojisiyle geliyor ve dördüncü nesil panel kullanmaktadır. Bunu da altını çizeyim. Şu anda Türkiye'de satılan üç ya da dört monitör var. E, dördüncü nesil panel kullanan. Bu monitörümüz de onlardan birisi. Gerçek siyahlar, sonsuz kontrast. dört K çözünürlük, üç bin sekiz yüz kırka iki bin yüz altmış ve yüz altmış altı P P I değeriyle bizim karşımıza çıkıyor. yüzde doksan dokuz D C I P üç, yüzde doksan dokuz S R G B, on bit renk gamutu ve bir nokta sıfır yedi milyar renk bizim monitörlerimiz özelliklerinden birisi. Bu monitörde siyahlar gerçekten kapalı ekran gibi. I P S'ten gelen biriyseniz farkı ilk beş saniyede hissediyorsunuz. Oyun performansına gelecek olursak iki yüz kırk hertz yenileme hızı, sıfır nokta sıfır üç milisaniye tepki süresi, Clear M R on üç bin hareket netliği, FreeSync Premium Pro ve VESA desteği de mevcut. F P S oyunu oynuyorsanız bu monitörde C S iki, Valorant gibi oyunlarda aşırı netlik ve ghosting sorunu asla olmuyor. Çünkü O L E D monitörler gecikme tepkisini en iyi veren monitörlerdir. üç A oyunlarda inanılmaz bir sinema kalitesine yakın görüntü elde edebiliyorsunuz. Ayrıca dört K iki yüz kırk hertz içinde güçlü bir ekran kartı da şart. Bunu da belirtmek istiyorum size. En azından bir beş bin yetmiş, beş bin seksen, dört bin doksan civarı. Ha, tabii ki daha düşük ekran kartlarıyla da oynayabilirsiniz. Ben şu an üç bin altmış kullanıyorum. Düşük orta ayarlarda D L S S Frame Generation'da bir şekilde altmış yetmiş F P S oyunlar oynanıyor. Fakat bu monitörde düşük ayarlarda bile oynasanız monitör o kadar güzel ki ekranı, oyunu gerçekten mükemmel görüyorsunuz. H D R ve Dolby Vision desteği de ayrıca mevcut. DisplayHDR True Black dört yüz, Dolby Vision desteği ve Delta E iki de mevcut. Özellikle karanlık sahnelerde inanılmaz bir fark olur ve H D R gerçekten burada çalışıyor. Yani bizim o I P S monitörlerdeki gördüğümüz H D R'lar gibi değil. Gerçekten farkı çok iyi hissediyorsunuz. Ve monitörümüzün bağlantılarına gelecek olursak iki tane H D M I iki bir çıkışımız, PlayStation beş, Xbox Series X'lerde kullanabiliyorsunuz ayrıca. Bir tane DisplayPort bir nokta dört ve U S B Type-C çıkışımız. on beş watt'ta hızlı şarj desteği mevcut. üç tane de normal U S B hub'ı mevcuttur. Peki bu O L E D'in dezavantajlarına gelirsek neler olabilir? Parlaklık iki yüz elli nit. Evet, çok aydınlık odalar için ideal değil fakat size yeterli görün-, görüntülüğü sunuyor. Ve ayrıca çok parlaklığı açarsanız monitörlerde burn-in dediğimiz riski oluşturuyor. Fakat Lenovo'da Bu yanma durumları için bir sürü koruma mevcut ve ayrıca üç yılda O L E D yanma garantisi var. Monitörümüzün artılarına gelirsek dört K iki yüz kırk hertz, Quantum Dot O L E D müthiş kontrast oranı, ultra hızlı tepki süresi, konsol ve bilgisayar uyumu ve premium görüntü kalitesi bizlere sunuyor. Peki eksileri ne gelirsek fiyatı şu anda yüksek. Şu anda bu videonun çekildiği tarihi on beş Aralık iki bin yirmi beş. Şu anda kırk bin liradan satışı yapılıyor. Çok parlak ortamlar için ideal değil ve her sistem tabii ki de dört K iki yüz kırk hertz'i beslemiyor. Dezavantajlarına gelirsek bunlar. Peki kimler almalı? En iyisi olsun diyen oyuncular, F P S ve üç A oyun oynayan oyuncular, konsol ve P C birlikte kullananlar, ayrıca görüntü kalite takıntısı olanlar. Yani sadece ofis ve günlük kullanım için fazla lüks. Gerek yok. Lenovo Legion Pro yirmi yedi U D on şu anda oyuncu monitörleri arasında zirveye oynayan modellerden birisi. Eğer bütçen varsa ve bir daha monitör değiştirmeyeyim diyorsan kesinlikle listene ekle. Video hoşuna gittiyse beğenmeyi, yorum bırakmayı ve abone olmayı unutma. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.